Kadim Türk diyarı Anadolu'yu Yunan mezaliminden kurtardığımız yer işte burasıdır. Şimdi bugün, bugüne geldiğimizde biz Ege'nin iki yanında komşuluk haklarına saygı duyalım derken Yunan halen kaşımaya, kaşınmaya devam ediyor. Başkalarının hesabına maceraya atılırsanız geçmişte olduğu gibi bugün de sonuçlarına katılırsınız. Bu komşumuz Yunanistan'a bir uyarıdır. Yıllar süren savaşlardan yorgun düşmüş e, Türk ordusu milletiyle ve imanıyla bu büyük imtihanı başarıyla vermişti. Bugün şartlarımız bambaşka ama aynı sarsılmaz imana sahibiz. Vatan şairi Namık Kemal'in dediği gibi, fıtrat değişir sanma. Bu kan yine o kandır. dokuz yüz elli bir yıl önce dokuz yüz elli bir yıl önce Anadolu'yu Malazgirt'te yurt kılan, bir asır önce Haymana'da ülkesine sahip çıkan, bugün her iklimde milletine hizmet eden ruh işte budur. Dolayısıyla herkes aklını başına alsın. Özellikle Yunanistan'a söylüyoruz. Başkalarının maşası olmayın. Tahriklere devam etmeyin. Çünkü Türkiye'nin dostluğu kadim, husumeti ise vahimdir. Bunu da aklınızdan çıkarmayın.